Unutulmuş medeniyetler. Göbeklitepe'den Atlantis'e kadar kaybolmuş uygarlıklar. Bugün dünya tarihinin en gizemli ve büyüleyici konularından birine dalış yapıyoruz. Unutulmuş medeniyetler. Göbeklitepe'den Atlantis'e kadar uzanan bu yolculukta insanoğlunun kökenlerine, kaybolmuş şehirlerine ve gizem dolu hikayelerine yakından bakacağız. İlk durağımız, günümüzden yaklaşık 12 bin yıl öncesine giden bir zaman yolculuğu. Göbeklitepe, Şanlıurfa'da keşfedilmiş, dünyanın bilinen en eski tapınak kompleksi. Mısır piramitlerinden ve Stonehenge'den binlerce yıl daha eski olan bu yapı, insanların avcı toplayıcı yaşamdan yerleşik hayata geçişinin ipuçlarını sunuyor. Peki Göbeklitepe neden bu kadar önemli? Arkeologlar burada, sanılanın aksine, dinin tarımdan önce ortaya çıktığını öne sürüyorlar. İnsanlar burada devasa taşları taşıyıp üzerlerine hayvan figürleri kazımışlar. Ama asıl şaşırtıcı olan bu taşların nasıl taşındığı ve bu kompleksin ne amaçla inşa edildiği. Göbeklitepe'den binlerce yıl sonrasına ve binlerce kilometre uzağa gidiyoruz. İndus Vadisi Medeniyeti. Mohenjo-daro ve Harappa, günümüz Pakistan sınırları içinde bulunuyor ve milattan önce 2500'lere kadar uzanıyor. Bu şehirlerin en dikkat çekici özelliklerinden biri gelişmiş şehir planlamasıdır. Mohenjo-Daro'da kanalizasyon sistemleri, düzgün bir ızgara planı ve büyük su depoları bulunuyor. Ancak bu medeniyetin yazısı hala çözülemedi ve bu da onların hikayesini büyük bir muammaya dönüştürüyor. Ne oldu da bu kadar ileri bir toplum bir anda yok oldu? Bir sel felaketi mi yoksa çevresel değişiklikler mi? Şimdi Antik Yunan'a gidiyoruz. Atlantis, Platon'un eserlerinde bahsettiği kayıp bir uygarlık. Platon, Atlantis'in büyük bir deniz gücüne sahip olduğunu ve ahlaki çöküş nedeniyle bir gecede denizin dibine gömüldüğünü anlatır. Peki Atlantis gerçekte var mıydı? Bazı teorilere göre Atlantis, Girit'teki Minos uygarlığının bir yansıması olabilir. Santorini'deki yanardağ patlaması ve devasa tsunami bu efsanenin kaynağı olabilir. Ancak hiçbir arkeolojik kanıt bulunmadığı için Atlantis, tarih ile mitolojinin iç içe geçtiği büyüleyici bir hikaye olarak kalmaya devam ediyor. Atlantis'ten sonra rotamızı Orta ve Güney Amerika'ya çeviriyoruz. Maya uygarlığı, astronomi, matematik ve mimarideki ileri düzeyiyle tanınır. Ancak 9. yüzyılda bu medeniyet birdenbire çökmüştür. Bazı teoriler, kuraklık ve savaşların bu çöküşe neden olduğunu öne sürüyor.
Nazca medeniyeti ise gizemli Nazca çizgileriyle ünlüdür. Peru'daki bu devasa çizimler sadece havadan görülebilir ve tam olarak neden yapıldıkları hala bir sırdır. Kimi teorisyenlere göre bu çizgiler dini törenler için, kimilerine göre ise uzaylılarla iletişim kurmak için yapılmıştır. Afrika kıtasına uzanıyoruz ve Güney Afrika'da yer alan Büyük Zimbabve'ye bakıyoruz. 11. ve 15. yüzyıllar arasında inşa edilen bu taş yapı kompleksleri Afrika'nın ileri medeniyetlerinin kanıtıdır. Ancak Avrupalı kaşifler bu yapıların Afrikalılar tarafından inşa edilmiş olabileceğine inanmak istememiş ve uzun süre yanlış bir tarih yazılmıştır. Bugün biliyoruz ki Büyük Zimbabve ticaret yolları üzerinde önemli bir merkezdi. Tarih boyunca medeniyetlerin çöküşünde ortak bazı nedenler vardır. Çevresel felaketler, doğal kaynakların tükenmesi, savaşlar ve sosyal çöküşler. Ancak her bir medeniyetin kendine has hikayesi ve bize bıraktığı dersler vardır. Bugün teknolojinin ve bilimin zirvesinde olduğumuzu düşünüyoruz. Ancak bu kaybolmuş uygarlıkların hikayeleri bize hiçbir medeniyetin ebedi olmadığını ve doğa ile uyum içinde yaşamanın önemini hatırlatıyor. Bugün Göbeklitepe'den Atlantis'e kadar dünyanın dört bir yanından kaybolmuş medeniyetlerin hikayelerine baktık. Her biri kendi zamanında insanlık tarihine eşsiz bir katkı sundu. Ancak hepsi bir şekilde tarihin derinliklerine gömüldü. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla içerik görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutulmuş medeniyetler gibi daha birçok ilginç konuyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.